Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere eşinizi eve bağlamak için yapılan bir işlemi anlatacağım. Çok güzel bir işlem. Evde hani eşinizin temizlik ya da benzeri şeylerde ya da erkeğin eve bağlanması için ikisini de kullanabilen bir işlem. Adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi, eşinizin adı, doğum tarihi ve anne ismini yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alıp evinizin etrafında bir yere toprağa gömüyorsunuz. 20-25 günlük bir süreçte de güzel sonucu Allah'ın izniyle görüyorsunuz. Değerli dostlarım, Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere yazan herkese ücretsiz yıldızname bakımı yapıyoruz. Sizler de bu bakımı yaptırmak isterseniz tek şartımız bizi takip etmeniz. Bekliyorum kardeşlerim. Merhaba değerli kardeşlerim, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere aile içindeki sıkıntı, problem, sorunları çözebilmeniz için yapmanız gereken bir işlemi anlatacağım. Bu işlem aileniz içindeki bütün sorunu, her şeyi ortadan kaldırır. Şimdi bu hazırladığımız kağıdı adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı telefonla ekran görüntüsü alın. Ekran görüntüsü aldığınız kağıdı bilgisayar çıktısı alın. Evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 günlük bir süreçte bütün sorun, problem ortadan kalkacaktır. Görüntünün bulanık olması önemli değil. Yapmanız yeterli. Ve aynı zamanda üzerinizde farklı bir şey var mı yok mu diye baktırmak isterseniz ücretsiz yıldızname bakımı yapıyorum. Bunu da Ercüment Hocam Instagram kanalından yapıyorum. Eğer yaptırmak isterseniz bekliyorum arkadaşlar. Bizi takip eden herkese ücretsiz yıldızname bakımını Ercüment Hocam Instagram kanalından yapıyoruz. Merhaba değerli kardeşlerim. Bugün sizlere hayatınızdan giden kişiyi tekrar geri getirmek için yapılacak olan işlemi anlatıyorum. Bu işlem hayatınızdan giden kişiyi tekrar geri getirir ve size bağlanmasını sağlar. Bu görmüş olduğunuz kağıdın üzerinde isim, doğum tarihi ve anne ismi yazıyor. Bu kağıdı doldurun ve daha sonra telefonla ekran görüntüsü alın, bilgisayardan çıktısını alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Tek yapmanız gereken bu. Ücretsiz bakım yaptırmak isteyen kardeşlerim de bana Ercüment Hocam Instagram kanalından ulaşabilirler. Hocam ben de ücretsiz bakım yaptırmak istiyorum diye yazmanız yeterlidir. Ama tek şartımız bizi takip etmeniz. Bizi takip eden tüm kardeşlerimize yapıyoruz bu işlemi.